Merhaba, bugün Kastamonu Daday'dayız.
Daday'da Barış At Çiftliği'nde değil mi?
Evet, buraya altı sene önce gelmiştik. Gerçekten çok memnun kalmıştık. Ee, yine at bineceğiz. Harika olacak. Bugün muhteşem geçeceğini düşünüyorum.
Biz altı sene önce tam da bugün gelmişiz yine buraya.
Evet.
Planlamadık aslında. <laughs> Fakat aynı güne tesadüf etti. Çok hoş oldu. Ee, burada at bineceğiz. Bayağı bir atla yedi kilometre gölete gideceğiz.
Evet.
En uzun turu aldık. yedi kilometre gidip yedi kilometre geleceğiz. A T V'ye bineceğiz. Akşam bir eğlencemiz var kendi içimizde. Ee, böyle şehir gürültüsünden uzak, hoş bir gün yaşamak için buraya ulaştık.
Tabii bu sefer küçük bir değişiklik yaptık. Baş başa gelmedik.
<laughs>
Bugün ekiple birlikte geldik. O yüzden evet.
Kamerayı kullanan var.
<laughs> Sevgili Barış şu an e, kameramanlığımızı yapıyor.
Ben de varım. <laughs>
E, harika bir e, gün olacağını düşünüyoruz. Umarım onlar da mutlu olurlar. Umarım sizler de gelirsiniz ve bu e, güzellikleri yaşarsınız.
Evet, neler yaşayacağız görelim bakalım.
Hadi bakalım gidiyoruz. Burada doğa gerçekten çok güzel. Her yer yemyeşil.
Nefes alıyoruz gerçekten.
Size biraz Barış At Çiftliği'ni gezdirmek istiyoruz. Bizim ekip, tanışın.
Merhaba, ben veri bilimciyim.
<laughs>
Motion design. Ben kalem
Keep your breath.
Keep your breath.
getirebilirsin.
Ne uzun, ne zor bir isim.
Nefesinizi tutun. Eski yarış atı da öyle koymuşlar.
Eski yarış atı mı?
Hı hı.
Bir durmadı. Sinekten rahat bırakmıyor çocuğu.
Şimdi bu çocuklar ata alışkın değil, indiklerinde bacakları acıyacak. <laughs>
Bizim de ödeyecek aşk.
Bizim o zaman çok acımamıştı. Kendimi çekmiyorum. <laughs>
Ha?
Kendimi çekmiyorum diyorum.
Çek. İstersen bana ver. Ben seni çekeyim biraz.
Yok yok, sen bak işine düşersin, boş ver. Ben alışkınım.
Çok güzel bulutlar gerçekten.
Evet.
El sallayabilen sallasın.
Ben sallıyorum.
Merhaba, hoş geldiniz şehrimize.
<laughs>
Merhaba.
Metehan geçince bu da geçmek istiyor. Yarış atı. <laughs>
Biraz arkadan geldi, biz arkadan çek.
Adil abi ister misin?
Böyle yapmak gerekiyor.
Evet. Mert, Barış. İster misin? Barış abi, Mert ister misin? Erik.
Ne?
Tamam, biraz daha toplayalım o zaman. Dur. Al.
Bugün Daday Barış At Çiftliği'ndeki ikinci günümüz. Sabahın bu saatlerini kaçırmak istemediğimiz için kameramıza kaydetmek istedik. Gerçekten çok harika bir gün geçirdik. Bugün de güzel bir gün geçireceğimizi düşünüyorum.
Evet, sabah burada ayrı bir huzurlu değil mi? Kuş sesleri. Biz yedide uyandık. Saat yediden sonra uyuyamadık.
Evet.
E, uyuyanlar var ama bilmiyorum yani bu havada, bu da güzel güneşte çok da insan uyuyası gelmiyor açıkçası. E, bahçede kuş seslerinin gelmesi, böyle ortamda araç sesi olmaması, şehir gürültüsü olmaması harikulade bir şey aslında.
Şu an ee, bakın hiç ses yok.
Kuş sesi geliyor, yalan söyleme.
Evet.
<laughs>
Yalnız harika bir duygu gerçekten. Buraya e, şehrin gürültüsünden uzaklaşıp, iş hayatından uzaklaşıp dinlenmek için gerçekten gelinmeli. En azından iç huzurunuzu burada dinleyebilirsiniz. Biz e, çok mutluyuz. Bugün bakalım e, bize nasıl bir macera bekliyor. E, günümüzü verimli geçirmeyi düşünüyoruz. Tabii akşam yemeğimizi burada çardakta yedik. Bu masa bizim de. Biraz kalabalıktık ama çok hoş bir akşam yemeği oldu bizim için. Gece de ayrı bir güzeldi.
Şimdi burada tabii yemek yemek için kapalı bir yeri var. Rüzgar almayan bir yer var. Ama akşam burası e, da gayet güzeldi. Eylül ayının ortalarına gelmemize rağmen fena değildi.
Evet.
Sadece üstünüze bir şey almak gerekiyor. Yeni çardaklar yapıyorlar burada. Akşam e, işletmenin yöneticisi Barış kardeşimiz de burada şömineyi yaktı. Masamızda yemekler çok özenmesinler diye göstermiyoruz biraz ama e, şöminemiz yanarken burada hem sohbet ettik hem de gecenin ilerleyen saatlerine kadar da yemeğimizi yedik.
Evet. <laughs>
Güzel bir akşamdı.
Buradaki manzara bir kanyon manzarasına benziyor. Olağanüstü. Burası sadece sizin için değil, çocuklarınız için de harika bir yer. Hem büyükler için hem küçükler için salıncaklar da var. Buraya gelmişken size büyük ve kapalı çardağı da göstereceğiz. Buraların böyle boş olduğuna bakmayın. Sabah gerçekten çok erken bir saatte uyandık ve herkes şu an yatışta. Yol boyundaki bu çiçeklere bayılıyorum. Şimdi iki çardak arasında size e, lavanta tarlasını göstermek istiyorum. Efendim burayı yeni ekmişler. Onlar büyüdüğünde burası harika kokacak. Çocukluğumdan bu yana ilk defa eğleniyorum desem. Yani salıncakta sadece. Çünkü büyüklere uygun salıncaklar maalesef olmuyor. Barış Daday At Çiftliği'ndeyiz. Ve Barış Daday At Çiftliği'nin sahibesi Tevhide Hanım'la birlikteyiz. Sizi biraz tanımak istiyorum Tevhide Hanım. Ee, kaç yıldır bu işletme var?
E, bu işletme on beş yıldır. iki bin sekizde açıldı. Şu anda on beşinci yılımızdayız.
Peki e, otelinizin kapasitesinden bahsedebilir misiniz?
E, tabii ki toplamda on bir oda otuz beş yatağımız var.
Hı hı.
E, tam pansiyon, yarım pansiyon, oda kahvaltıda hizmet verebiliyoruz.
Harika. Bildiğim kadarıyla günübirlik de gelebiliyor misafirleriniz.
Evet. Günübirli misafirlerimiz de geliyor. Özellikle hafta sonu yoğun geçiyor. E, günübirli misafirlerimize sabah köy kahvaltısı, serpme kahvaltı çıkartıyoruz.
Hı hı.
Organiktir kahvaltımız, yüzde doksanı kendi ürünlerimiz, kendi ürettiğimiz ürünlerdir. Öğlen, e, Daday'ın etli ekmeği meşhurdur. Sadece ev hanımları etli ekmek ve çeşitlerini yapıyor.
Hı hı.
Günübirli hizmetimizde o şekilde de yardımcı oluruz misafirlerimize.
Bugün sabah kahvaltısında poğaça vardı, pişi vardı.
Evet.
Onları da siz tabii kendi ellerinizle yapıyorsunuz değil mi?
Hepsini kendimiz yapıyoruz. Patatesimize varıncaya kadar üretiyoruz. Ekmeğimizin ununa, e, varıncaya kadar.
Aa.
Kahvaltıda yemiş olduğunuz bazlamalar siyez unundan. Kastamonu'nun meşhurdur siyez unu bazlaması. E, seramız var. Seramızdaki bütün domates, salatalık, biberler, maydanozlar hepsi seramızda.
Peki etkinlikleriniz var. Birçok insan buraya bu etkinlikleriniz için geliyor. At turlarınız var.
Evet, e, atlarla düzenlediğimiz turlar var. Beş çeşit turumuz var yaklaşık.
Hı.
Manej içerisinden başlıyor. E, bir sürü parkurda etkinlik yapıyoruz. Manej içerisi, çiftlik çevresi, köy turu, doğa turu, e, gölet, arazi.
Hı hı.
E, bu parkurlarda at hizmeti veriyoruz. Atlı turlar düzenliyoruz. Safari, bir nevi safari diyebiliriz.
Bir safari. Peki en uzun tur e, kaç kilometre ya da kaç dakika, saat sürüyor?
Bir günlük dahi turlarımız var. Ee, uzun, çok uzun da turlarımız var ama en tercih edilen çiftliğimizin karşısındaki Taşçılar Göleti turu.
Öyle mi?
Taşçılar Göleti yedi buçuk sekiz kilometre uzaklıkta bize gidiş dönüş.
Hı hı.
Yaklaşık bir saat, e, kullanıma bağlı, çok güzel at kullananlara bir saatte gidiş dönüş yapılabilir. Daha yavaş tempoda gidiş yapıldığı zaman bir saat on beş dakika, bir buçuk saate kadar sürüyor oradaki parkurlarımız.
Harika. Biz de at bindik, gölete gittik.
Evet.
Ee, buradan e, gölete kadar onun süresi ne kadardı? Mesela bir saate yakın sürdü herhalde, değil mi bizim?
Evet, sizin, e, gençler biraz hızlı tempolu, sizler de tempolu geldiniz.
<laughs>
Bir saat falan sürmüştür. Daha yavaş tempoda gidilse bir buçuk saate yakın sürüyor.
Sürüyor.
Evet.
Bir de A T V'leriniz var. Onun hakkında da bilgi verir misiniz?
Tabii ki toplamda yedi tane A T V'miz var şu anda. A T V'lerle de at turları gibi safari düzenliyoruz.
Hı hı.
Ee, onlarla da, e, çiftliğimizin karşısındaki Taşçılar Göleti'ne gidiyoruz.
Hı hı.
Ee, ormana gidiyoruz. Daha kısa, e, daha, e, çocukları falan gezdirmek isterse el, şeyimiz, misafirlerimiz köy turu dediğimiz kısa bir parkura ve doğaya.
Hı hı.
Ee, orada da belirlediğimiz parkurlar var. Bu şekilde safariye çıkıyoruz. Doğada, hepsi doğada.
Gerçekten harikasınız. Ee, umarım e, nice on beş yıllar burada e, bu hizmeti verirsiniz.
Teşekkür ederiz. Teşekkürler.
Gerçekten e, konaklaması da çok güzel. Her şey çok temiz, e, çok düzenli. Biz çok beğeniyoruz ki bu ikinci gelişimiz e, bu sebeple. Doğası, e, hiçbir şey yapmasanız bile doğası yetiyor. Yeşilin verdiği huzur gerçekten hiçbir yerde yok. Size çok teşekkür ediyoruz hizmetleriniz için.
Bizler teşekkür ederiz. Bizler teşekkür ederiz bizleri tercih ettiğiniz için.
Görüşürüz.
Teşekkürler.
Dilerseniz atlarımızı görelim. Atlarımız tur için hazırlanıyor. Gelin onları izleyelim. Evet, atlar burada bulunuyor. Tur için burada hazırlanıyorlar. Bir gün süresince burada bekliyorlar. Şu an burada bekleyen atlar ve diğerleri az önce gördüğünüz gibi yavaş yavaş tura çıkmaya başladılar. Atlar buradan e, safariye çıktıklarında gölete kadar gidiyorlar. Gördüğünüz gibi atlar safariye çıktı. Şimdi onlar nereye gidecekler biliyor musunuz? Hemen karşıda gölete gidecekler. Biz buradan görebiliyoruz elbette.
Efendim Kastamonu'ya ait özel endemik bir tür olan Üryani eriğiymiş bu efendim. Çok da güzel, dolu. Hatta yazık olmaya başlamış. Bir tane yiyeyim şöyle dalından. Üryani eriği. Nasıl yiyoruz bunu biliyorsun değil mi?
Nasıl yiyoruz?
Şöyle. Şu.
Aa, <laughs>
Çocuk olmadın mı sen?
Aa gömlek.
Hmm. Ne var gömleğimde? Çok güzel ya.
<laughs>
Çok lezzetli. Kamera bırak sen de ye.
Efendim ekipçe A T V turu için gördüğünüz gibi hazırız. Birazdan turumuz başlayacak.
Biz tasarruf ediyoruz iki kişi bir motorda.
Evet, <laughs> ben görüntü alacağım.
Bana da baksın.
Önüne bak. <laughs> Gölete geldik. Şimdi dinleneceğiz. Biraz video ve fotoğraf çekeceğiz. Bu arada size göletin muhteşem güzelliğini göstermek istiyorum.